Şimdi oturalım, televizyon izleyelim.
Geldi mi eve? Yok, daha gelmediler ya. Az sonra gelirler herhalde. Sen Işıl'la konuştun mu?
İlk önce dişlerimi fırçalayayım.
Yok. Aramadım. Arayamadım daha doğrusu. Ay anne çok sinirliyim ona ya.
Hmm, ilk önce dişler.
Yine bizden biri beni bunların diline düşürdü.
Hazırlanayım.
Doğacığım sen de ne ilgisi var bu olanların? O eve gittin diye ilk günlere dönülmesine izin ver. Ne olursun.
Yapma oğlum yapma.
İşe çıkacağım. Hadi bay, görüşürüz.
Anneanne resmen mutfakta acıdı ya.
Aa, işe gidiyor ufaklık. Hadi geçelim.
Bütün evlatlarım buradayken söyleyeyim. Herkes duysun. Özgürsün artık. Boşanmak için ne lazımsa getir imzalayayım ben. Bir tane de ben olacağım.
Yola geçiyoruz.
Şaka yapıyor gibi bir halim mi var?
Zeynep, biz işte kalıyoruz. İşte para kazanım. Ben para kazanmayı istiyorum.
Hadi biz yemeğimizi yiyelim.
Ya biraz ben! Ben Elif adayım. Hadi gel.
Öyle karanlık odalara kapatmasın
Anne! Anne! Anne!
Tamam tabak kanadı yap ya.
Ne?
Bağıracaksan.
Geleyim mi? Gel
Ver şu o gözlüğü. Seni çıkartmayayım buralardan.
Nerede saçlar? Burada niye oturuyorsun? Geç oralara.
Hı? Yok böyle ayağımı da uzatayım diye.
Merak ettim seni. Odadan çıkmıyorsun, işe girmiyorsun.
Bir de kuş da yanımda oturuyor diye öyle oturdum kalktım. Kalktım.
Yediğim kazık öyle bir doyurdu ki başka bir şey yemeye halim yok.
Sensiz de onu.
Teyzeciğim ya. Ben şu adamla tanışmana vesile olduğum için kendimi o kadar kötü hissediyorum ki. Ömer mi perişan? Bak, bak Ömer'e söyleme. Sana da söyleyeceğim şimdi.
Şimdi gideceğiz.
Hiçbir yok.
<laughs> Beni de götürmediyse.
Babamla da beraber yaşamayız.
Ben nasıl oy, oyun okulda kalıyorum?
Güzel
Baby. Hadi beraber gezelim.
Bak buna izin vermem işte. Ya ben buna izin veremem. Bu odaya kendini kapatmana da izin veremem. Ya sen Meri'mizsin, Meri'miz.
Katau. Katau.
Bizim neşemizsin. <laughs> Yaralarını
Katau.
Sakin ol.
beraber saracağız Kuzi. Tamam. Canım benim. Meri'ciğim. Hadi bir kendine gel. Ben senin yanındayım. Tamam, Alev ne yapıyor?
Bir dakika. Merhaba.
İyi şimdi.
Merhaba. Siz ne yapıyorsunuz?
Bayağı yanlarında doğal. Bilmiyorum.
Elif işte ya.
Salak iş.
En son burada kalıyordum.
Biz bu heriflere nasıl inanıyoruz?
E bu bu bebeğin yere oturayım. Tam karnın ağrıyorsa git o zaman.
Sen beni de uyarsın.
Hmm. Aa, buralarda ne var? Hadi.
Ben bunlar ya.
Hadi buralar.
Oy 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 oy.
Aa gelmiş şunun yanına.